Bugün sizlerle birlikte e, nasıl Hunger Games'e gelir onu göstereceğim. Hemen giriyoruz. Play, Edit, External'e girelim. Buraya S G nokta L B S G nokta net yazın. Arkadaşlar server name'e de istediğiniz yazın. Sonra alt server diyelim ve girelim. Girmeyebilir. Ben girdi mesela. Sonra kayıt olmuştu. Kayıt olmayı göstereyim hatta size. Ben kayıt oldum. Olsun gene de. Ee, arkadaşlar buraya register. Şifrenizi yazın. Sonra size email soracak. Email'i yazın. Böyle kafadan bir şeyler atın. Gmail nokta com gibi şeyler işte atın. Sonra gitti size kayıt ol diyor. Sonra gelin slash login, şifreniz neyse onu yazın işte. Kayıt olursunuz. Ama her geçte login diyerek gireceksiniz. Yoksa oyuna giremezsiniz. Mesela girelim. Oyuna girecek mi? Please login first diyor. Ha, bak. Slash login moli. Ha, yanlış yazdık. Login moli diyelim. Ha, tamam girdik. Kayıt oldun falan diyor. Gördüğünüz üzere. Söyleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.